Selamun aleyküm millet.
Adam beni red...
Bugün yine çılgın arkadaşlarla çılgın oyunlar, <laughs> çılgın oyun serisi devam. Yani topta, ay botta Urgo, Urgot oynuyoruz. Ulan epeydir de video çekmeyince konuşmayı unutmuşum lan.
Unutmayı unutmuşum falan.
<laughs> Ya bir bin, mid Akali dışında hepimiz pireyiz, dört pireyiz. Bir invade girişimi oldu, onda bir kill aldım. Bir de asist. He, support'ta iyi tutuşturla güzel kill çaldı bizim midden. Ulan var ya. Yine ya- yapıyorsun bu sporu diyeceğim, olmayacak.
Yapıyoruz bu sporu.
Galiba F F gelecek ya. E, aynen. Galiba A F K.
Evet, Galio A F K herhalde.
Bizim Akali isminin e, şeyini veriyor, hakkını.
Dur.
<clears throat> Onu bir göstermezsek iyi olur.
Olsun. <laughs> Yani ne diyeyim aga. Yani adam kendi felsefesidir, ne diyeyim. Herkesin kendi şeyi.
Sen uzaktan uzaktan geçir.
Caitlyn'e uzaktan uzaktan. Adamın menzili benim iki katım.
Allah Allah gel gelmiş.
İki, iki az oldu ya, üç yapalım şunu.
Bence de.
Tuttum. Tutamadım.
Bir şey diyecektim.
Tamam bunda tapta.
Olmuyor, olmaz şimdi.
<laughs> Başladık kaçırmalara.
Tapta.
Bir şeyi tuttun ama neyi tuttuğunu şimdi videoda söylemeyeyim.
<laughs>
Birazdan çıkınca söylerim.
Ha, Galio geldi. Sesini çıkar, sesini çıkar, sesini çıkar.
Buna da flash E derler. Aslında yani E flash da yapılabiliyor da.
Malphite bize doğru gidiyor.
Ben orada flash E yaptım.
E-Flash daha hızlı oluyor ya, daha akıcı oluyor.
Evet. Ama ben orada şimdi kaçırırım diye direkt...
Bir dive'ımız yok mu?
Var var.
Hakkını helal et.
Öldük mü?
Ne? <laughs> Tablattan.
Ne? Neye öldük? Yani support'a gitti double. Sıkıntı yok. Ben bayağı kastım. Ha.
Ben ölüyüm.
Bekle bekle geliyorum.
Ne alsam lan ilk? Dur bakalım. Kraken alayım mı? Ya epeydir Urgot'ta...
Sen niye haber vermiyorsun Ercan?
Dur Kraken, Kraken alayım.
Ha?
Ercan niye haber vermiyorsun oğlum?
Şöyle şunu alayım.
Dedim ya geliyorum sana.
Hız kesen alacağım.
Aa, mid'e gank geldi. Bizim Akali öldü, ölmemiş.
Keser lan. Hadi Akali oyna diyeceğim de boşver.
altı level değil adam, nasıl oynasın?
Yani <laughs> onu unuttum. V V kokuyu aldı. <laughs> Koşturuyor. Tut oğlum.
Hayır.
Yakalarsın. Aslansın, kaplansın.
Yok yok Yasuo, Yasuo gelecek arkadan onu.
Aldım. Büyüyü aldım. Mission, mission complete.
Büyüyü çaldı.
Ben bu arada sapığım biliyorsun, ilk double full diyorum.
Tamam. Ya istersen Q da fulle, kill çalman daha kolay olur. Hasarı bayağı artıyordu. E'ye E'ye üç. İyi ki E'ye üç dedim he.
Ah be, al şunu. Q geldi benim.
Al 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 al. Döndü mü? Tamam.
Kovalayayım kovalayayım kovalayayım.
Skill setim döndü şu an.
Tamam sağ ol.
Tüh lan lan alamadım.
Dur gel. Sen niye buraya geldin?
Yendim lan. Kill çalmaya geldim.
Tamam yeter, uzaklaş.
Ee, dur dur doksan.
Gel Gromp'u alalım. Gromp'u bana
doksan manam var,
Peksemetim yok.
salsana Allah aşkına tek atayım.
manam var.
Tamam.
Tutarsan gireriz.
İsteğim yok, isteğim yok.
Aga ya.
D- daha giremeyiz.
Rün, rün yapamamışım biliyor musun?
Al.
Yenilmez bu. Aa oğlum benim rünüm niye yenilmez?
<laughs> Sen yenilmezle mi oynuyordun yarım saattir?
Yeni fark ettim anasını. Ben de diyorum niye ben...
Vay be. Niye bu kadar fazla tank değilsin?
Ben de diyorum ben de niye peksemet yok.
Ercan gel, Ercan gel, Ercan gel, Malphite kesek gel.
Aa.
Bekle bekle geliyorum.
Ejder de git senin yüzünden, puh seni.
Bana ne diyorsun, adamın ormanına dönüyorum işte, adam geri düşecek.
Dakika altı full build aldım.
Gel gel gel, tutuştur da aldım, gel Allah aşkına.
<laughs>
Ultim de var.
Tamam bekle geliyorum.
Ulan ya.
<laughs>
Dakika. <laughs> Haklı. Haklı adam.
Geldim.
Ama o totemi saymazsak full build değilsin.
Ee, o totem de yer kaplıyor ama.
<laughs> Uy. Bak bu yüzden sana Nautilus al dedim.
Ercan Allah senin belanı.
Leon'u alsaydın daha da kanserdi.
Ya oğlum niye çalıyorsun killerimi?
Leona yok ama ya maalesef.
Ne anlaştık la?
Bak bir de farmları alıyor, sallan tek atacağım.
Ya tam birazdan alayım gideceğim, birazdan alayım.
Lan salsana lan.
Tamam altı olayım, altı oluyorum, altı oluyorum bekle.
Lan yürü git.
Tamam.
<laughs> Vay bak ya.
<laughs> Altı oluyorum bak, altı oluyorum.
Dilenci gibi.
Ha tamam.
Lan oğlum yürü gitsene lan. Gel bari.
<laughs> Abi dilenci değilim de bir liram var.
Adam. Lan T P geldi, yardım etsene.
Bak ben bu ben bu serinin adını niye manyak arkadaşlarla oyun
Oh ben bir oraya bak.
Gelsene yardım et.
serisi diyorum.
Mana yok.
Senin gibi ben.
Ayda.
Tutmadı pardon.
O support sistemi nasıl patlamaz?
Aa ölmedi lan. Adam silahlı gibi.
Yok
Ulan ya.
Tamam Malphite, Malphite ulti artı T P yok.
giremez giremez. R'si de yok, hiçbir şeyi yok.
Ulti yok dedim ya zaten oğlum, sen beni nereden biliyorsun?
Oğlum acaba ben tank çıkmak yerine kritik mi kas?
He, tam manyak build olacak. Ta- normal oyundayız, fark etmez, sen bilirsin.
Aha, öyle yapacağım. Nerede lan
Esnek giremedik ya.
Ya oğlum benim iki asistim oldu.
Beşinci eksikti o yüzden.
Efendim?
Ercan Allah senin belanı vermesin Ercan. Geldi kilimi çaldı gitti ya.
Caitlyn'e tutacağım. İyi izle.
Sen kule altı zaten <laughs> dalamayacaktın ki adamı.
Aa ucunda durdu.
Alacaktım oğlum, yürüyordum adamın üstüne.
Bota yardım lazım mı?
Sence lazım biliyor mu?
<laughs> Sence çok lazımsa <laughs>
Yok.
<laughs>
Dur botu izleyeceğim dur.
Flash'ım geliyor, flash'ım geliyor. Dalarsan alırız. A dur, ultiye ne kadar, altıya ne kadar var? Oldun. At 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 at. Diyeceğim boş ver.
Bak bak bak. Şimdi taktik yapacağım bak. Caitlyn bir yaklaşsın.
Galio, Galio. Galio daha rahat.
Tactical bomba.
Galio dört level.
Çaktım. Sen... Tamam. İdeal.
Geliyorum bunda ya.
Bir diğer bir diğer ultim var.
Tamam. Ee, mana yok. Mana yok. Azıcık beklersen. Ah.
Allah'tan menzile girmedi var ya.
Ananı!
Ölme lan Ercan.
Aga, at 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 at.
Ercan.
Gel buraya, zaten ölmeyeceksin, gel.
Lan.
Gel buraya.
Çalayım mı çalayım
Sal bana.
Oğlum hiçbir şey lan abi.
çalayım mı?
Çalma.
Saldı adam biliyor kaderini.
<laughs> Her türlü bana ölecekti. Son vuruşu ben yaptıydım ya.
Lan!
O sıçra atar çalardım, sen beni biliyorsun.
Ben minyonu Q bastım.
Oğlum ben, ben senin ciğerini biliyorum, merak etme.
<laughs>
Yani <laughs> senin orada kanın kaynadı zaten. Ulan çalayım çalayım çalayım. <laughs> Vay ya.
Oğlum ben hangi ara bir ki... He, doğru, ilk başta çaldı.
O Akali'den çaldığın kill iyiydi.
Hangi ara kill çaldım anam?
Aslında onu sen çaldın ya.
Lan.
Normalde ben de çalıyordum.
Seyit senin şey gidiyor.
Dur bakalım. Bir de şunu alalım. Uy. Dur lan, kaydı başlattık değil mi? <laughs> Baya eğlenceli geçiyor.
<laughs> Abo sat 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 her şeyi sat.
Ananın.
Aha, Akali ne yapıyor orada çok merak ettim.
Aga benim bu ilde bir baksana. Allah tutmadı.
<laughs> Manyak.
Çıkacağım şeyi ben gayet iyi biliyorum.
Allah aşkına Kraken katili çıkacağım deme.
Aa T P'm var benim, T P'm gelecek birazdan. T P geleceğim ben.
Yok yok. Rüzgarın itledi çıkacağım, uygun mu?
Oha. Oha manyak. Ha.
<laughs> Daha satmış değil mi?
Manyak herif ya.
Lan ben stack kasamadım bu oyunu ya.
Şunu bana sal, başka hiçbir şey istemiyorum.
Ah be.
Şşt.
Lan öldüm. Aha.
Oha duvarda kaldım anasını.
Malphite T P geliyor olabilir, haberiniz olsun.
Ultim beş, dört, üç.
Kanka geri bas, geri bas. Ben çok kötü oynadım ya orada.
Galio burada totem attı büyük ihtimal.
Tamam.
Ya ben tutacağım burayı ya.
Tamam. Bunu alacağım.
Şey yapayım mı? Geleyim mi bota? İhtiyaç varsa.
Ejder, ejder var gel.
Yok yok. Baksana oğlum skorlara.
Ejder var. Yani ikisini de kesersek ejderi de alırız zaten.
Ejder'e gelebilirim. Ben de gelirim bu arada.
Sen, sen gelme ya.
Geliyorum bu arada.
Nasıl ha, şey. Oğlum pardon ya, ses, sesleri karıştırıyorum.
Ananın.
Tamam ben gittim.
Yürüyorum, yürüyorum, ejdere yürüyorum.
Bana bir help mi?
Geldim, o ejderi zorlarlarsa iyi.
Bekle bekle.
Kanka ejder, ejdere bir bak.
Aha.
Totem at, totem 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 totem.
Sal onu, sal onu.
Attım.
Geliyorum.
Sen bir yerinde dur.
Oğlum ben gelene kadar adamlar öldü lan.
Allah'ım yarabbim ne güzel saklısın. Aha not, not oynuyorum.
Ben geldim adamlar öldü lan.
Ayıp kardeşim. otuz goldu da çalmazsın yani.
<laughs> Gel gel farm al, al istersen.
Yok yok. Aldım ben yeterince farm.
Oy.
yirmi üç farmım var. Daha ne? Daha nesini alayım? Donunu mu alayım da ne yapayım yani?
<laughs> Oha, ben hiç bakmamıştım.
Oros. A
Lan benim minyonlarımı kim aldı? Gelirken kim kesti lan bunları?
Hiçbir fikrim yok. Aha. Sence kim kesmiş olabilir?
<laughs> Arkada pusuya yatmış nasıl?
ya benden de çaldı, stack kasamadım ki.
<laughs>
Akali çaldı benden de.
On, onu atacakmışsın kardeşim.
Ee, reis. İkimizin de bir, bir şey ihtiyacı var kol nakline. O neydi lan?
Aynen.
<laughs> İkimiz de bir şeyi tutturamadık.
Rejo ta ölüm getirdim <laughs> ölüm. Abi beni ucundan kaçtı ya.
Be- benimki <laughs> yaklaşmadı bile, doğruyu söyleyeyim.
Geldim.
Girme girme,
Aha.
Arkadan bakayım mı adamlara?
kuleyi alalım, girme.
Geldim.
Tamam da şey eee...
Hay anasını sıçra atamadım.
Neydi lan bunun ismini unuttum.
Oğlum ikiniz de öldünüz ya.
Ha, Malphite'ın ultisi yok.
Agas acaba saldırırız botu da mı?
Ulan bir kill salın ya.
Oğlum bu nece konuşur ya.
Siz bana kill salmazsanız farmlarınızı alırım.
<laughs> Al reis.
Abi ya on bir nokta altı yaması bence çok kötü. Oğlum şu itemi var ya, şu item.
Hangisi?
Şu item var ya.
Ha evet.
Hani canın azalınca bir kalkan veriyordu. O zaman deli gibi can çalma kazanıyordu.
E- evet. Evet.
Artık A D veriyor.
<laughs> Ercan ne yapıyorsun lan?
Can çalmasını kaldı.
Flash'ım da gitti. <laughs> Ne var,
Ercan ne yapıyorsun oğlum?
Ulan hiç video dışında her zaman mesaj gelmeyen, hiçbir zaman mesaj gelmeyen telefon videodayken mesaj geliyor.
sen beni niye izliyorsun? Git bak.
Ne güzel ya.
Elcan Gromp'unu aldım, hakkını helal.
Ercan onu bana sal.
Git. Al bak saldım.
Sen harbi haysiyetsiz bir benziyor.
Ercan'ım ben sesi ara, birazdan kısmam lazım, çok geliyor.
Bensiz çok ilerleme. Oğlum sen alışmışsın ha Top Urgot'a.
<laughs> Evet.
Yarıp yarıp gidiyorum.
Ben tek başıma gidiyorum.
Ananı satayım, bana gel bana gel.
Geliyorum. Aşağı doğru kaç.
<laughs> Sana demiyor.
Dur ne alalım, bunu alalım.
Geliyorum.
Başka ne alalım? Ha, şöyle devam.
Adamın şeyde dur ben adama dur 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 gel gel.
Ya kaçıyor.
Dur dur dur.
Warwick bas W'ye bulursun yerini. Sıkıntı yok.
Ay Yasuo ananı.
Ultim var bu arada, alır mıyım?
Ay ay.
Gel işte yardım et. Adamlar ağzımı sıçıyor, sen diyorsun dağıldırmıyorsun.
Dur
He
Elcan beni de öldürsün.
dur geliyorum.
he he Toygar Toygar.
Allah seni davul etsin.
Efendim. Ha dur dur orayı boş ver.
Elcan beni de öldürsün ya.
Bizimkilerin içinden geçtiler.
Öyle mi?
<laughs>
Oğlum dört asistim oldu lan, bu ne?
Oğlum benim sekiz asistim ne, ne işe yarıyor ya?
Şuna bak.
Aha. Ganimet.
<laughs> Kaçamıyor, kıyamam ya garibim.
Ma Malphite'in hiçbir şeye yaradığı yok ha.
Galio.
Sadece free farm yapıyor.
Şimdi de ölü.
Hey ben asist lazım.
Geliyorum oraya.
Asist asist. Asistim az.
Ultisini kullanacak. Kullanamadı lan. Bana salsın.
Evet kullandı ama nedense şey, support'a kafa atmaya kullandı.
İşte bu be.
Hı. Gelsin alameti alalım.
Ben ben buna vuracağım hasar vurayım demiştir şimdi.
Tamam. <laughs>
Alamet mi? Tamam. Oğlum biz ne yapıyoruz böyle sapık gibi map'te dört kişi geziyoruz ya.
Ne dördü? Beş beş. Na- Nasus bile geziyor. Normalde Nasuslar
Harbiden ha.
Nasus bizden, Akali, Akali bizden, Akali bizden diye.
top lane'de oturur.
Aynen. Ya aga şunu şampiyonada yapsana ya. Ayarlar. Gör, e, görün, görüntü değil, oyun.
Gel gel bir de gel bir de gel.
Bu var.
Değil, arayüz, arayüz. Arayüzden onu bir şey yap, şampiyonada yap.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kule altı da alalım mı?
Adam öne adım atmadı ya.
Kule altı.
Sıçra düz vuruşla stun atmam yok mu? Aa ejder ejder ejder.
Gelseydi var ya gebermiş de. Ya aslında artık kalkan vermemesi bana göre daha iyi.
Yok ben bir daha ejder'e stun atmam.
Ben bir top lane oyuncusu olarak hiçbir zaman almıyorum onları.
Yok kalkan verdi. Bak kalkan verdi. Veriyor hala. Kalkan aldıktan sonraki can çalmasını direkt kaldırdılar.
Ha, oo.
Artık A D veriyor o can çalma yerine.
Kanka zaten A D yani can çalma A D ile orantılı. Yani A D ne kadar fazlaysa can çalman da o kadar artabiliyor.
Al ejderi al ejderi al.
Lan duvardan geçmiyordu değil mi lan bu?
Hepsini sıra sıra stun atıyorum. <laughs>
Ulan ya.
Abi hepsini sıra sıra düz vuruş atıyorum.
Ejder için kendimizi feda et.
La her şeyi geçtim.
Aldınız mı bari?
E, aldım ben aldım.
Aldık.
Ben Urgot'un E'sinin duvardan geçmediğini unuttum lan.
<laughs> Abi bu arada support farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Chat'e bakarsanız.
<laughs> Sabah aynen.
Evet.
Hiç A D... Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak videoda. Küfürü sevmiyorum zaten.
<laughs>
Videodayken yani oyunda şeyde. Ulan ya.
Yasuo'yla bir ve bir atsam kim yener ki acaba? Merak ediyorum şu an.
Yasuo.
Reis ben o adama ölmedim. Zaten bir defa ölmüşüm. Onda da Galio'ya öldüm. Kim kastırdı bilmiyorum.
<laughs> Sence kim olabilir?
La, vadiyi gel bota açalım. Akali'ye yazın da. Beni şimdi yazmayla uğraştırmayın.
Aha.
Aa, Malphite ultisini attı.
Malphite ultisini sadece kaçmak için harcadı bu arada.
Oha, Ercan sen ciddi misin? Sen üstüne
Ay be.
Tek atçım oğlum ben zaten.
Ben gittim sadece E düz yaptım lan. <laughs> Support benden daha fazla vuruyor A D C'lere.
Aha.
Bir Yasuo.
Hayır hayır hayır, çok hasar yiyormuş.
Geldim geldim. Yanıma gel.
E basamadım ya. Yasu sen şimdi bitmedin mi oğlum?
Benim oradaki ulti çok kötüydü ya.
Aga buna pansam ne olur?
Oraya
Ne alacaksın lan? <laughs> Yine ne alıyorsun?
Sence yetmez mi?
Ulan ya. Ulan YouTube'da şey olacağız artık, manyaklar diye çıkacak YouTube'a. Doğru, bizden daha manyağı vardır da.
Beyinsiz aptallar diye çıkmayalım da.
Ya bu ne ya?
LoL'cu tayfa.
LoL'cü manyak.
Abi gümüşüm ama şu oyunun acayip zevk. Herkes yüksek eloları sövüyor. O yüzden pek çıkasım gelmiyor ama elom düşük diye çıkasım da geliyor.
He, Goldelo çok güzel, gel bekleriz.
<laughs>
Platelo'da on bir defa ölen support var.
Ultim var.
Yani gel bekleriz. Platelo'da. Yani sağ olsunlar beni Gold bir elli L P'den düşürdüler. Platelo'daki mallar. Dur la dur dur.
Malphite.
O, oğlum bunlar beni birazcık... Ben bu sahneyi bir yerde izledim ama sonu çok iyi bitmiyordu zıplayan için.
<laughs>
<laughs>
Yani.
Caitlyn'i tek yakalasam alırım aslında da. Kule yokmuş anasını. Ben kule var sanıyorum.
<laughs> Ay.
Hayır ya.
Dayan dayan.
Geldim geldim.
Neyse üşendim oraya geldim.
Ulan.
Lan sen ne yapıyorsun Ercan?
<laughs> Hiç siz alıyorsunuz, bana gerek yok.
<laughs> Fight var, bu adam farm yapıyor ya. At bir Q.
Sal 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 penta var ya oğlum.
Aa!
Ya çalmak için bu kadar zamanımı
Hı Allah seni.
Oğlum E ile çaldım la.
bekledin ya. Ulan.
Tamam yar.
Ulan penta vardı ya. Kendi adamlarım benim pentamı çalıyor. Yok böyle bir şey ya.
Abi bu ne yapıyor ya harbiden, bu ne yapıyor şu anda? <laughs> Anlamadım ben.
Urgot farkımızı da ortaya koyuyoruz yine.
Salın salın lan salın lan.
Aynen.
La oğlum.
Support farkıyla bot A D C farkı.
Bir dahakine, bir dahaki troll içerik ne yapalım? <laughs> Mal, e,
Bilmiyorum.
Beş şey, beş çeken
Mordekaiser.
Ne yapalım? Her base.
şampiyon.
Ya dur lan oğlum, o kadar mikrofona yaklaşma. Sağır ettim hepimizi.
<laughs>
Gel.
Hani Barışcan yaptıydı ya. Her base'de lane swap.
He. Yok kanka öyle değil.
Ananı.
İkimiz. Bunlar, bunlar yine aynı lane'de. Biz ikimiz bottan yine manyak ne yapalım?
Eee Yumi Soraka.
Oo çok manyak. Çok manyak. Gel yine şey Nautilus Mordekaiser.
Ananı avradını.
Aga salın adamları da şuna vurun.
Lan.
Dur C C atayım şuna, canım çek.
Dur ben de keseyim, canım çekti parası.
Oğlum orada beş kişi var ya.
Hay anasını.
Dalayım mı?
Yok ya dalma ya. Hiç şey gerek yok.
Hiç dalma ya hiç. Akali bir atsa şuraya Akali.
Ne yapayım peki? Geliyorum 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 geliyorum.
Not.
Öl ölme ölme. Ah ölmüyor ah be shutdown gitti.
Allah.
Ya nasıl ya ben nasıl adamlarla oyun oynuyorum arkadaş?
Lan oğlum kill salın lan.
Nasıl dalayım mı diye soru soruyor ya. Reis yok ya dalma, biz böyle iyiyiz.
<laughs> Topunla gibi adam zaten ha.
Adamlar içimizden geçiyor ya.
Çak W.
Şaka mı? Lan oğlum. Bak geri geliyor, kaçıyor.
Der iştirak ediyor.
Oğlum var ya Allah'tan sayenizde edit koymama gerek kalmıyor.
Ha.
Ulan ya.
Ka- bu- Bak bu geri kalıyor, bu oynama bilmiyor.
Abi bu adam oynamaya bilmiyor. Abi bu adam oynamaya bilmiyor abi.
Ulan ya.
Oo kaçıyorsa oynama biliyor.
Oğlum normal oyun ya, adamların hiçbiri F F vermiyor.
Bu adam oynamaya biliyor.
Nedense şeyde veriyorlar ama.
Helal olsun vallahi.
Yardım mı?
T R serverinin öyle bir
<laughs> Oğlum baksan troll diye girdik. Var ya ben bu kadar kasacağımı beklemiyordum. O invade'de bayağı kastım.
Niye kaçıyor?
Oğlum sen niye kastın acaba? Yanında ben olduğumdan.
Sen mi? Oğlum geçenki Urf'taki video çekmeye çalışmamızı hatırlatırım. Ne biç ulan elli tane kill çaldın ya.
<laughs>
Bunlar şarkı bitmiş, daha yeni fark ettim.
Aga be Uğur.
Ya Urf'u ben sevmiyordum. Sen giriyorsun diye girelim dedim de. Aga onda da oğlum Urf da oraya doğru ben sevmiyorum. Çünkü Urf'ta milletin yarısı seri maçıymış gibi oynama, oynamıyor. O oynuyor.
Aynen abi.
Dereceli maçta böyle oynasalar serverin yarısı zaten Challenger olacak. Ne yarısı? Tamamı.
Lan oğlum botcom kodası yok. Nereye gitti lan botcom? Ne yaptınız lan botcom kodası?
Oğlum Mundo'yla V S atıyorum, alıyorum lan Mundo'yu, bak bak.
dört versus iki. Ay dört versus bir.
Mundo'yu V S'de alıyorum. <laughs> Pentam ben değil kardeşim, kusura bakma.
<laughs>
bir vs bir de aldım ben adamı. <laughs>
Dur, dur bitirme ya. Dur bitirme, sal. F F verirler zaten şimdi.
Aynen. Baron almamız yok mu peki?
Geliyorum.
Tamam. Alalım.
Oğlum supportken farm farkı attım diyeceğim. Herkesin farmı yüksek anasını zaten.
Ulan ya. İyi, iyi video. Oğlum arada sırada videoya bakıyorum bir şey olmamıştı mı diye. Oy. Mis gibi ama şu anda.
Ulan salla onları bana.
<laughs> Gel gel şuna gelin şuna.
Ha.
Şuna yardıma gelin.
Geliyorum.
Tamam.
Oğlum bana bir mahvolmuş lazım ya.
Ercan sakın.
<laughs> Ya support'a bak ne, neler gidiyor ya.
Ercan. Çaldın değil mi?
O ses kimden çıktı Allah aşkına?
Ercan nasıl?
Nasılsın?
Beyler ben A D C gördüm mü dayanamıyorum. Ama support'u var yani.
Ya, e.
Ha Yasuo da burada. Yasuo T R'nin vazgeçilmez Yasuo'su.
Oo, T R'de adı çıkan tek şampiyon ya.
Ejder var.
Başka şampiyonlar da çıkabilirdi de Yasuo sağ olsun.
Oğlum gelin lane itelim lan azıcık. <laughs> Adamlara bak.
Ya bu niye kaçıyor? Ya Ghost bastım, bastım bu hala kaçıyor.
Abi. Abi neden şu oyundan bu kadar zevk alıyorum?
Ee, o zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız da bir beğenin. Yani bunlar da gelecek. Ben arkadaşları topladıkça girerim de daha çok gelmesini istiyorsanız daha çok beğenin. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.